Evet, üç Haziran iki bin altı günlerden cumartesi. Saat e, Savköy'ünde Davraz Dağı'nın batı rotasından dört kırkta başlayan tırmanış sekiz kırkta dorukta e, yarısı bitti diyelim. Şimdi dorukta rüzgar var oldukça. E, ve sabahın erken saati olduğu için çevredeki sis dağılmamış henüz. Ee, yine de şöyle bir üç yüz altmış derece ne var ne yok anlatmaya çalışacağım. Sesim kaydoluyorsa umarım. Rüzgar çok fazla. Evet, karşıda görebiliyor muyuz? Ee, şöyle. Karşısı şu an görünen yer. E, tam güneyimiz e, Karacaören Barajı. Şu masif olarak, bütün olarak görünen kayalar da o silsile de e, Kapıkaya denilen antik şehir, şu tam görünen kısım. E, sis olduğu için görünmüyor. İleride e, Karacaören Barajı var. Evet. Şöyle güneydoğuya doğru döndüğümüzde evet, Adamas Dağı görünmüyor tabii yine. Seçilmiyor. Bir de güneş var. Evet. Evet. Ee, şimdi ise doğu, doğuya bakıyoruz. Doğuda yine e, Eğridir ile Kovada Gölü arasındaki bölüm ama yine görünmüyor. Şöyle aşağıda e, zoomlamaya çalışacağım. Umarım seçilir. E, şu ovada kayak merkezinin başladığı, Davraz Kayak Merkezi'nin başladığı ova. İleride seçilen şu doruksa Dağ Komando Okulu'nun, Eğirdir Dağ Komando Okulu'nun altında yerleştiği Sivri adı verilen doruk. Yine e, onların arkasında hemen Eğirdir Gölü var fakat e, sistem pek belli olmuyor. Yine şurada karşıda görülen, evet, artık kuzeydoğuya bakıyoruz. Karşıda görülen ise Karatepe adını verdiğimiz e, yamaç paraşütü yapan arkadaşların e, Eğirdir Gölü'ne doğru e, uçuş yaptıkları, her yıl on dokuz Mayıs'ta geleneksel olarak şenlik yaptıkları Süleyman Demirel Üniversitesi Havacılık Kulübü'ndeki arkadaşlarım e, Karatepe. Yine ileride Hayal meyal e, yine görünmüyor. Gelincik Doruğu. O da Barla Dağı diye geçiyor kaynaklarda. Ve Isparta Ovası. Ee, işte aşağı yukarı kuzeyimiz. Karşıda Sultan Dağları da vardı ama hiç görünmüyor onlar şu an. Ve Burdur'a doğru e, kuzeybatıya döndüğümüzde Isparta yerleşkesi başlıyor. E, buradan pek seçilmiyor ama Tıp Fakültesi Hastanesi, işte üniversitenin bulunduğu alan. Biraz da e, kırkıncı Piyade Alayı ve Mehmet Dönge Mahallesi gibi ayrıntılar var. Buradan seçilmiyor. Doruk'a gelecek olursak Davraz Doruğu batıdan, evet şu an baktığımız taraf batıdan. İleride de Akdağ var tabi. Akdağ Doruğu var. Altında Sagalassos Antik Şehri var. Onun da güneyinde. Batıdan doğuya doğru uzanan Davraz Dağı bir silsile. Ee, yanılmıyorsam Doruk'u da iki bin altı yüz otuz dört, kimi kaynaklarda otuz beş, otuz yedi bazı kaynaklarda. Ee, Haziran'ın üçü itibariyle e, buz, birazcık buz var. Yaklaşık bir beş santim üstü çok yumuşak. Sonra sertleşiyor. Yine e, Doruk'a adını veren işte Ulpar Çukurtepe'deyim. E, Ulpar Çukurtepe. Bir dağcı arkadaşlar sanırım getirdikleri bir bayrak direği var. Tabii bayrak falan yok. O da düşmüş. Ee, direkt tamir istiyor. Ee, yine güneye geldiğimizde Ulpar Çukuru. Böyle bu çanakta da işte kar birikiyor. Kokurdanlarda hala buz var. Ee, hava açık olsaydı şu an baktığımız yerde güneybatıda Elmalı'daki dağlara kadar görebilecektik Antalya dağlarını.